Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere AutoCAD 2016'da veya AutoCAD'in 2016-17 şu an piyasaya yeni sürüldüğü 2018 programlarında çizilmiş olan DWG dosyalarını diğer AutoCAD'in 2013 ve alt programlarında açmama sorununun çözümünü göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar AutoCAD ben 2016 kullanıyorum. Programımızı açalım. Bu arada arkadaşlar ayrıyeten size PDF almayı bilmeyenler varsa arkadaşlarımız arasında veya daha iyi şekilde PDF nasıl alınır onu da bu aradan sonra göstereceğim. İlk olarak benim çizmiş olduğum kendi okulumun mimari ve elektrik planı vardı. Tabi bu tam bir elektrik planı değil, basit şekilde göstermiş halim. Bu çizilmiş, hazırlanmış dosya şu an AutoCAD'in 2016 programında çizildi ve AutoCAD'in en son DWG dosyalarının en son versiyonu 2013 versiyonudur. Şu an kaydı da 2013 DWG dosyası halinde. 2013'ten sonra AutoCAD herhangi bir tekrardan dosya düzenlemesi veya geliştirmesi yapmadı. 2013 yılından beri aynı DWG dosyaları kullandığımızdan dolayı da bu 2016'daki dosyayı AutoCAD'in 2013, 14 ve 15 programları rahatlıkla açabilir. Veya şu an 2017 ve 2018'de aynı dosya formatı üzerinden çalıştığından dolayı 2017 ve 2018'de de aynı şekilde işlem yapabilirsiniz. Diğer mesela diyelim ki arkadaşlar okulumuza çalışmamızı götüreceğiz. Fakat okuldaki bilgisayarlarda veya hocamızın bilgisayarında AutoCAD'in 2007 formatı var. Bu 2007 formatına çevirmek için arkadaşlar faremize sağ tık yaptıktan sonra ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümünden açma ve kaydetme ayarları kısmı var. Yani soldan 1, 2 ve 3. kısım. Bu 3. kısmından arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere AutoCAD 2013 Drawing DWG dosyası halinde. Bu alttaki iki tane kutucuk tikli olmak şartıyla kaydederken de tikli halde olacak.
Bu 2013 dosyasını arkadaşlar biz 2007 olarak kaydetmek istiyoruz veya 2004. Artık 2000 kullanan var mı bilmiyorum. 4'ü bile artık son zamanlarda rastlamaz oldum. Biz 2007 formatına dönüştürelim. 2007 formatı genel olarak veya mimarlar açısından çok kullanılıyor. Nedense sürekli 2007'yi tercih ediyorlar. 2007'ye tıkladık arkadaşlar. Buradan ok seçeneğine, ok tuşuna bastık. Şu an arkadaşlar bizim dosyamız hala 2013 formatında. Bunun biz 2007'ye dönmesi için kaydetmemiz gerekiyor. Bunu kaydederken de dikkatli olmamız gereken bir husus var arkadaşlar. Bu şu anki benim yaptığım için çizim için geçerli değil ama genel olarak güzel, büyük ve teferruatlı çizimlerinizde siz çizmiş olduğunuz 2013 DWG formatındaki çiziminizi 2007 DWG formatına düşürdüğünüz zaman çizimlerde bozulma veya yerlerinin değişmesi, yani şu şekilde göstereyim. Mesela bu yazımız, ben format değiştirdim diyelim. Bu yazımız şu şekilde, nereye gitti lan? Çok kaydı. Yazımız şu şekilde kayıt çıkabilir. Bu kayıtları önlemek için veya dosyamızın orijinalinin bozulmaması için biz bu hazırlamış olduğumuz, yani ayarlarından 2007 formatına çektik. O çekmiş olduğumuz kısım bizim kaydetmek üzere yapılmış olan ayarlar. Bunu da orijinal dosyamıza bir zarar gelmemesi için farklı kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an benim dosyam okul ismiyle kayıtlı. Okul ismini 2007 format olarak hem karıştırmamak üzere hem de ileride ayırt edebilmek üzere tekrardan kaydedebilirim. Şu an işlemimiz bitti ve dosyamızda farklı kaydettiğimizde direkt diğer dosyamız olduğu şekilde kaldı. Üzerinde bir değişiklik yapmadığımızdan dolayı onu kendisi yine aynı olduğu halde korumak üzere şu an olduğu gibi durmak üzere. 2007 formatını ise şu an ekranımızda açık olmak üzere son kayıt işlemini AutoCAD'den yaptık. Bunu tekrardan açacak olursak arkadaşlar, 2007 formatını dediğim gibi AutoCAD'in 2016 formatları açabiliyor. Yani eski formatları yeni gelen sürümleri açma özelliği var. Ama yeni gelen sürümlerin formatlarını eski sürümlerin açma özelliği yok. Biz bunu tekrardan açalım arkadaşlar. Hem bakalım bir herhangi bir kayma veya sorun var mı diye. Dosya boyutu veya içeriği küçük, az olduğundan dolayı benim dosyada bir sorun çıkamayabilir. Ama çok büyük dosyalarda bu tedbiri elden bırakmamanızda bir sakınca yoktur. Yani benim önerim de bu şekilde yapmanız. Mesela şu yazılar normalde aynı eski hazırlamış olduğum dosyada olduğu gibi duruyor. Tamam, hiçbirinde sorun yok arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Dosya alma kısmı bu kadar. PDF alırken de arkadaşlar, PDF alırken kağıt boyutu veya özel boyutta çıktı alacaksanız bunların kendi ayarları var. CTRL P tuşundan PDF almamız gereken bölümü seçiyoruz arkadaşlar. Şu an ben şimdiye kadar şahsi bilgisayarımda hiçbir çıktı almadığım için tüm ayarları sıfır durumunda ya PDF almadığım için. İlk olarak yeni bir dosya türü ekleyebiliriz. Mesela buraya genelde hangi formatta alırız? A4. A4 olarak kendimize bir dosya oluşturabiliriz. Dosyayı oluşturduktan sonra arkadaşlar buradan A4'ün seçili olduğuna emin olalım. Dosya boyutumuzu genelde PDF olarak alıyoruz. Buradan PDF seçelim. Buradan ise arkadaşlar kağıt boyutumuz. Ben genelde yatay kağıt kullanıyorum. Yatay olarak aldığımızda buradan aslında son yapmamız birkaç ayar var. Bu kısımdan arkadaşlar kağıdın şu yarıya kadar olan kısımlarından kağıdı tamamen siyah beyaz veya rengin tonlarına göre griden siyaha doğru çıktı olarak alabiliriz. Bunu biz şu an kendi çizdiğimiz renkte olması için, yani siyah beyaz veya renk tonlarıyla oynamamak için olduğu gibi bırakalım.
Ondan sonra arkadaşlar yaptığımız ayarları bu arada şurada gördüğünüz gibi kenarlardan taşmalar var. Bu taşmaları önlemek içinse şu kareye tıkladıktan sonra bu taşma kısımlarını kağıdın içerisine sığdıracak şekilde yapmış olduğunuz çizimi küçültmeye yarar. Küçültmeye yarar. Onu seçtikten sonra ise buradan tarama kısmı. Burada ekranda hangi kısmın DWG'sini almanız gerektiğini seçersiniz. Şu şekilde ayarları var. Window yani pencere kısmından istediğiniz gibi alan seçme hakkınız oluyor arkadaşlar. Buradan ise köşelerden şu şekilde falan taşımamak üzere yakınlaştırarak dikkatli şekilde aldıktan sonra buradan ise kağıdın yazı ayarı var. Bunu normalde yan yaparsanız yaptığınız çizimi sizin yan kağıdınızla tekrardan yan çevirerek düzensiz dik bir konuma getirir. Şu şekilde siz buradan dikkat ederek de şu taraftan düzeltebilirsiniz veya şu harften. En son yapmanız gereken son bir kısım daha var arkadaşlar. Bu ayarları her gün sürekli olarak yapmamak için, yani her PDF alacağınız zaman bu ayarlarla tekrar tekrar uğraşmamak için bir kez daha mahsus yapmış olduğunuz zaman şuradaki butona bir kez tık yapmanız bu ayarları size sürekli olarak koruyacaktır. Yani sabit şekilde tutacaktır. Ondan sonra da aldığımız PDF görmek için sol alt taraftaki butondan yardım alabiliriz. Şu an PDF'imiz tamamdır arkadaşlar. Herhangi bir sorun da şu an gözükmüyor. Bu PDF'i ben kaydetmek istiyorum. Bunun kaydını yapmak için ise sağ tıklıyoruz. Plot. Desktop. Buradan diyelim ana bina.
Birinci kat. Bu şekilde istediğimiz bir dosyanın içerisine kaydedebiliriz. Şu an PDF alma işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Bunu biz normal A4 boyutunda aldığımız için yazıcılardan çıktı olarak alabiliriz. Önceden AutoCAD'in 2014 ve 2014'ten önceki sürümlerinde PDF almada çok büyük sıkıntılar vardı. Bunu A4 boyutunda alırsanız şu diğer yazıları siz normalde okuyamıyordunuz. Yani bu projenin de ölçeğine ve büyüklüğüne göre değişir. Ama 2016 ve sonrası sürümlerinde bu sorunu aşmışlar. Çözünürlüğü çok yüksek, yüksek şekilde. İsterseniz A5 formatında alın. Yine de çözünürlükten herhangi bir sorun yaşamadan direkten PDF alabilirsiniz. Bu da daha önceden bu sorunla karşılaşmamak için daha büyük kağıt ölçeklerine alınıyordu ve A4'ten çıkartılırken bazı yazıcılar A4'ün sadece şu kadarını yapıyordu. Şu köşesini. Mesela biz diyelim ki A1 ölçeğini aldık. A1 ölçeği ne kadar? Şu kadar. Sadece A1 ölçeğine bu kadar baskıyı verip geçiyordu veya hiçbir tarafını çıkartmıyordu. Ölçeklemesini yapamıyordu. Bu konudan da ilk PDF'inizi alırken hangi kağıtta çıkartacağınız, hangi ölçekleri kullanmanız gerektiğine dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Herhangi bir bozulma durumunda göz önünde bulundurmayın çünkü bu son AutoCAD'in 2016, 17 ve 18 formatlarında DWG'de herhangi bir bozulma sorunu yaşamadan direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şu an elimden geldiği kadar size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. En sonunda dosyamızı kaydedelim. Bu şekilde çıkışımızı yapabiliriz. Bunları ben daha önceden almıştım. Bu kağıtların ölçekleri benim son aldığım bu kağıda göre çok farklı. Aynı sorunu ben tekrardan yaşadım. Ben bunları normalde A1 ölçeğinde almıştım. A1 ölçeğinde aldığımdan dolayı da okulumdaki yazıcıdan çıkartamadım. Zaten dosya boyutlarından da anlaşıldığı üzere şu direkt iki katını normal, yani normal birinci kat A1'de alınmış şekli ve A4'te olan kısmı megabyte olarak da kendini belli ediyor. Yazıcıdan da çıkartırken de çok büyük şekilde sıkıntı çektim arkadaşlar. Videomuz bu kadardır.
İleriki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.